Köylünün çarığı. Bu çarıklar İstiklal Marşı'nı kazandı. Bunu bilelim. Bu çarıklarla Sarıkamış'ta dondular. Vatan için, bayrak için, ezan için dondular. Yeter ki dediler, bu güzel topraklar düşmanın elinde kalmasın diye. Ablam şöyle bir geliver. Bunlar ne ablam şimdi?
Şunlar horozlarımız, yazın çıkarıp bakıyoruz. Sonbahar olduğu zaman da kesip kışlık idaremiz olarak yiyeceği ediyoruz. Ramazan aylarında kullanıyoruz. Misafirlerimiz de kurutup tabii yaptığın zaman daha bir tadı başka oluyor.
Bu ne kadar kuruyacak burada?
Şu an iki gündür atıyorum. Hemen hemen bir dört beş gün kurusa, bir hafta kurusa daha bir farklı olur.
Sonra dolaba mı koyuyorsun?
Aynen. Ya, dolaba koymasak da müsait olduğumuz evlerimizin bir yerlerinden de asıyoruz. Ön- Evet, önceden çünkü dondurucularımız yoktu ama öyle yapardık.
Ha, serin serin duruyor.
Büyüklerimiz hep öyle yapardı. Yetti yani, öyle gördük.
Eyvallah. Bu Kars'ın soğuğuyla ve rüzgarıyla ne yapıyor?
Aynen.
Doğal olarak soğutuluyor.
Doğal.
Et kendini topluyor.
Aynen, doğal yetiştiriyoruz, doğal kuruturuz, doğal, her şeyimiz doğal yani.
Allah razı olsun abi.
Alıntıdansa böyle bakıp emeği edip bakmak daha bir güzel.
Eyvallah. Allah razı olsun diyoruz.
Amin.
Şöyle ben ay yıldızı bayrağıma doğru da gideceğim. O ay yıldızı... Evet, ay yıldızı bayrağıma gideceğim. Bu avluya girmemin sebebi ay yıldızlı bayrağımdı benim. Ay yıldızlı bayrağımın yanında geleceğim. Yıl bin dokuz yüz altmış dokuz. Çorumlu Mahmut Şen, Çorum'un Kargı ilçesinden çıkıyor. Vatan için, millet için, ezan için ve bu bayrak için Kars Sarıkamış'a geliyor. Topçu olarak babam Mahmut Şen askerliğini yapıyor. Bundan tam elli üç yıl önce babamın asker olarak geldiği topraklara bize de gelmek nasip oldu. Ay yıldızı bayrağımın gölgesinde selamımı veriyorum. Yoluma devam ediyorum.
Bir görevi, askerlik dönemi geldiği zaman yaptı. Bir de devletimiz tarafından istenildiği zaman gitti, yine askerlik görevini yaptı.
Enişte Bey iki kere askerlik yapıldı.
İki kerelik askerlik yaptı, evet.
Seferberlik çağrıldığında
Evet, öyle oldu. Çağrıldığında o zaman üçüncü çocuğum daha olmamıştı. Beş çocuk anne, annesiyim. O zamanlar işte gitti, asker yaptı. Devletimize Rabbim Allah hiçbir zaman eksikliğini de vermesin. Sayın Cumhurbaşkanımızı da Allah eksikliğini hiçbir zaman vermesin. Ve ben bunu da söylüyorum. Her zaman devlete, millete bağlı olan bir insan evlatlarını da öyle yetiştirmeyi nasip eylesin.
amin diyoruz.
Evet.
Sizleri de bu bayrağın gölgesinden ayırmasın.
Amin. Her zaman bu böyle dalgalanır. Ölene kadar bu bayrak burada dalgalanacak. Şehitlerimiz için olsun, gerekse ülkelerimiz için olsun. Rabbim devletimizin hiçbir zaman kötüye fırsat, Rabbimiz bizim de eksikliğimizi vermesin. Biz böyle olduğumuz sürece çoğu gençlerimizi de devletimize doğru dürüst yetiştirmeyi de nasip eylesin.
Amin.
Evet, bizim çocuklarımız da bizim geleceğimizdir. Bir çocuk yetiştirmek bir ülke demektir, bir devlet, bir millet demektir. Eğer bir faydalı öğrenci çocuk yetiştirebiliyorsak ama yoksullukla ama maddi manevi durumu iyi veya kötü. Önemli olan yetiştirmektir.
Allah razı olsun annem ya.
Evet, çocuğun birinci okulu evi, ailesidir. İkincisi de eğitim aldığı yerdir.
Eyvallah.
Ben böyle düşünüyorum. Benim düşüncelerimiz böyle, eşim de öyle. Çünkü çocuklarımıza da bunları aşılıyoruz biz.
Eyvallah annem benim.
Çünkü çocuklarımızı devletimize her zaman varlıklı, variyetli insanlardan olmak nasip etsin.
Evet değerli izleyicilerimiz, Kars'taki yolculuğumuz devam ediyor. Çok çalışırsan gelirsin Kars'a. Ondan sonra Allah'ın izniyle çıkarsın Mars'a. Esselamu aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin. Sağ ol, sağ ol.
Dur ben böyle, ben eldivenli el öpmem.
Yok.
Eldiveni çıkartıp öperim ben.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, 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 sağ olasın. Tamam, tamam. Ben de sağ olun.
Bak nasıl içten öpüyor görüyor musun?
Çok sağ olasın.
Sen de tak. Tak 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 tak.
Çok sağ olasın.
Üşüme.
Tamam, tamam.
Aman abim ne haber?
Vallahi
Kaç yıllık çobanız?
Dört, dört ay oldum da burada.
Dört ay.
Evet.
Nereden geldin?
Buraya kaçta geldim buraya?
Kars'tan geldin.
Evet. Dört ay sonra.
Eyvallah. Ee, yevmiyeli mi çalışıyorsun?
O benimdir, bu mal benimdir.
Bu hep senin mi?
Benim de ona da arkadaşlar iki beraber.
La abi kaç tane mal var?
Evet. <laughs>
Abo! Şu gözlüğünden kendim bir koruyayım, saçlarımı tarayayım.
Tamam, tamam. Tamam.
Bak bak. Uh, ne kadar yakışıklı çıkıyorum ben.
Tamam.
Arkadan bulutlar.
Tamam mı? Tamam.
Güzel Kars'ımın üstündeki gökyüzünün bulutları çıktı.
Evet. Tamam.
İsim ne abi?
Tamam, tamam. Sait.
Şahin.
Sait, Sait.
Zahit.
Sait.
Sait.
Evet, Sait.
Sait abi yaş kaç?
Allah yaptı.
elli altı.
Arzum.
Kaç yıllık çobanız Sait abi?
Ha?
Kaç yıllık çobanız?
Ben burada kaç aydır? Bir sene, iki sene oldu ben burada gezenler.
Kaç tane koyun var?
Yüz elli sene, dört yüz sene, beş yüz sene var bir ona ya. Beş yüz sene koyun var.
Sait abi yüz elliden kapı açtın. üç yüz tane dedin, beş yüze çıktın.
Ben de, ben de ona da ayrı.
Seninki kaç tane?
Yüz elli sene.
yüz elli tane.
He.
Köşeyi dönmüşsün.
Ya da, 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 tamam.
Gel gel Sait abi. Şuna gidelim. on bir kiloluk kamerayı taşıyor adam.
Evet, evet, çekiyor.
Bak on bir kilo.
On beş sene daha taşı.
Sen taşıyabilir misin o kamerayı? Evet Sait abi bu sürünün sahibi.
Evet.
Kars'tayız, yolculuğumuz devam ediyor. Sait abi bizim için bir kameramanlık yapman gerekiyor. Murat ver bakayım kamerayı. Sait abime ver kamerayı. Evet.
Bak burada. Elini ver bana. Serbest bırak elini.
Sait abi görüyor musun sürüyü? Sait abi yalnız kamera şuradan bakacaksın. Sen bana bir dakika.
Bu gözlük bak.
Sait abi.
Sait abi burada. Bak.
Sait abi.
Oradan.
Şimdi beni görüyor musun? Hafif sağa doğru dön. Dön bakayım sürüyü göreceksin mi? Heh. Sait abi sürü nasıl gözüküyor? Nasıl bir duygu?
Aşağı. Evet.
Koyunları görebiliyor musun oradan?
Abi.
Nasıl? Gözüküyor mu? İyi mi?
Evet.
Adamsın, cansın ya. Değerli izleyiciler, buraya nereden çıktığımızı az sonra göstereceğim. Sırf şu koşan abiyi yakalamak için. İşte tren rayı, doğulu kardeşlerimiz atletizmi severler tabii ki. Birçok atlet çıktı Erzurum, Kars, Ardahan, Iğdır. Abi yok böyle bir şey. Evet. Hay maşallah. Hay maşallah. Hay maşallah. Zamansız esmeyelim. Hızınızı fazla kesmeyelim. Abi yok böyle bir antrenman ya. Hayırdır abi?
Spor yapıyorum.
Abi bu nasıl bir spor? Tren rayının kenarında.
Ay, burası tane olduğu için tane yer.
Ne olduğu için? Tenha.
Heh.
Yaş kaç?
altmış bir.
altmış bir. Eskiden atletlik var mı?
Yok.
Böyle.
Yani
Her gün koşan mı?
haftada e, mesai dışları, mesai dışlarında e, çalışıyorum. Mesai dışında
Kaç kilometre koşacaksın abi?
e, yaklaşık on kilometre gidiş geliş.
on kilometre.
Aha.
beş gidiş beş geliş.
Daha fazla, belki de biraz daha fazla.
Allah Allah. Bu tempoda mı hep?
Aha.
Abi hay maşallah ya.
Eyvallah.
Allah, eskiden atletlik yoktu.
Önce eskiden de spor yapardım da yani e, şey olayım, e, nasıl diyeyim?
Haftanın iki üç günü böyle misin?
Ya haftada hafta içinde sabah erkenleri e, stada gidiyorum erkenden sabah namazından sonra.
Video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.